Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde efsane kadroyla online maça hoş geldiniz arkadaşlar. Abi ya ben farklılıkları seviyorum ya. Efsane takımla oynamak çok hoşuma gidiyor. Ben de onlarla oynayacağım. Bundan sonra böyle abi. Yani nasıl desem 2022 çıkana kadar herhalde bu takımla oynarım ya da oynamam, vazgeçerim, bilmiyorum. Eğer soğursam vazgeçebilirim. Ama bu takımla ilerleyeceğim arkadaşlar. İkonları da çıkardım. Sadece efsaneler var. Bu takımla full oynayacağız abi. Takım ruhunu da fulllayacağım zaten bilgisayara karşı oynayıp. Takım böyle arkadaşlar. Bakalım şöyle bir daha. Andy Cole falan var ama onlar sonradan daha çok iş yapıyor. Var ya oraları var ya onlar. Inzaghi ilk 11 başlatacaktım anasını satayım. Adam süper yedek çıktı ama abi Inzaghi'nin bir özellikleri var. Abi adam forvet ya. Bak. Bak kağıt üstünde değil. Bu bambaşka bir şey abi. Ofansif farkındalık 99, şut gücü 98 mi 99 mu öyle bir şey. Bitiriciliği 99, hızı hızlanması yüksek. Abi Inzaghi bak. Bu adamın sarı top olmaması lazım. Bu adamın sarı top olmaması lazım. Ya olmaması lazım. Sırtımı yaslıyorum şimdi şöyle. Dik oturacağım. Haydi bismillah diyelim. Biraz ses çıkmış olabilir, kusura bakmayın. Rummenigge'nin vuruşuyla maça başladık. Patrick Vieira. Kane. Evet, ilk pas hatasını biz yaptık sanırsam. Şimdi yukarı doğru bir Irvin değil ya. Abi bizim orta saha nerede? O ne lan? Kaleci Ç. Onu da aldık kaleye. Degajları meşhurdur. Yani elinde olsa yerden atacak ama işte. Haaland. Kaleyi bulsa gol. Haaland ya çok tehlikeli adam arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Şutları falan çok can yakar. Birkaç kere rakip denk geldi bana Haaland'lı. Abi hele ki sonradan girdim, inanılmaz bir şey ya. Süper yedek özelliği var mı bilmiyorum. Ama sonradan girdim, gerçekten çok daha etkili olduğunu söyleyebilirim. En azından rakiplerim de öyleydi. Rakip kontrollü oynuyor gibi. O yüzden biz de kontrollü oynayacağız. Şimdi Kane. Şöyle beki görürsek. Bek değilmiş o. Beckham. Irvin ara pas atmamam lazımdı ya. Kane indirirsin lan Kane. Ah ulan Kane. Ah ulan Kane. Thiago olmadı, Ronaldo aşağıyı tutun. Verecek belli, verecek abi. O hoca. Adam kaydı lan. Lionel vurmalık, tam vurmalık. Vallahi ben de vurdum. Şimdi orada bir boşluk var. Irvin nasıl bir beksin sen ya? Bir defol git bir aç ya. Irvin abi kaşındık. Bu arada Irvin abi çok güçsüz lan. Şimdi abi hiçbir şey yapamadım hadi.
Şimdi Ronaldinho abi yeter be, hadi be. Öf. Oynayamadık lan hadi. Abi 20 dakika top oynayamadık şu an. İlk 20 dakika var ya yoktuk. Biraz sağlam tiki taka ihtiyacım var. Tamam yaparız. Biz yaparız tiki taka. Abi Ronaldinho falan beni delirtmek için. Bak oğlum oynayın. Beckham şimdi ver kaç. İnternete bakar mısın? Beckham! Seni ters ayağına ben. Sıkıntı yok, devam. Alacağız oğlum bu maçı. Isınmam lazım. Daha o telefonu yeni açtım yani. İlk maçım, oyuna yeni girdim. Isınmam lazım. Isınırsam var ya ben buraları var ya bak. Ben buraları var ya abo benim ısınmış halimi bilmiyorsunuz. Siz benim ısınmış halimi bilmiyorsunuz. Isınmış halim var ya çok can yakar benim. Şurada bir boşluk var ama. Of, radara bak bak işte. Abi radarın faydaları ya. Bakacaksın abi, radara bakmadan olmaz. Pasa bastım ama ara pası gitti. Kane olmadı. Yahu nasıl uzaklaştırabiliyor oraya ya? Yok böyle bir şey ya. Abi ta nereye attı? Ta nereye? Bitirdi hata anasını satayım ya. O kaleci abi. Gerçekten var ya. Ara pas atacak tekrardan. Ya Campbell Haaland'ı geçirme lan. Geçirme lan. Ya oyunda ağır bir oyuncu diye biliyorum. Ya geçirme onu be kardeşim artık ya. Abi biraz sırtınızı koyun lan. Şimdi bek Rummenigge atarsam Vieira. Vieira ne yapsın? At kale at. Ç. Attı ve ilk yarı istemediğim bir şekilde bitti. Hiç oynayamadım. Ya rakip de oynayamadı ama şut çekti abi. Adam en azından verimli olmaya çalıştı. Biz ne pas yaptık ne bir şey yaptık. Yok, futbol yok. Öyle mal gibi dolanıyoruz. Bak yine sinirlendim he. Oynayın lan. Şu yargı modumu açtım oğlum. Şu an var ya nasıl oynayacağım var ya bak. Bak beni izle. Sadece beni izle bak. İzle beni. İzle beni. Beni izle. Beni izle. Bak bu defans nasıl yapılır bölümü. Böyle yapılmaz. Defans böyle yapılmaz. Onu gösterdim. Şimdi beni izleyin. Hücum nasıl yapılır? Bak. Hücum nasıl yapılır? 20 saniyede. Başladı. Başladı. Tak. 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 İşte hücum böyle yapılır. Bak bu doğru hücum. Tiki taka iyi yapacaksın. Şimdi defans nasıl yapılır bölümü. Hemen aldım. Patrick Vieira. Hücum nasıl yapılır geçtik tekrar.
Kane. Beckham direkt gördüm. Atacağım abi, sıkıntı yok. O topu bana dönecek zaten. Şimdi defans nasıl yapılır bölümü. Burada basmayın bir şeye. Ronaldo'nun kötü kontrol etmesi lazım. Kontrol edemedi Ronaldo ve bu şut gol olmaz abi. Bu kadar basit. Defans da böyle yapılır. Şimdi ben kendi oyunumu oynayacağım. Genel bir futbol. Bunu da size 25-30 saniyede göstereceğim. Nasıl gol atılır. İlk yarı ısındım. İkinci yarı şimdi eğitim moduna geçtik. Rahat olun abi. Bende her şey bende. Rahat olun. Şu süper yedek özelliği vardı bizimkilerin. Alalım onları abi. Al abi al. Hiç korkma al. Kimleri alabiliriz oyuna? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Abi delireceğim. Yav. Abi bütün aksilikler beni buluyor. Bak evden çıktı herkes. Evde sadece kardeşim var. Odada müzik dinliyor. Evde tekim. Ya kodumun anahtarı kapıda. Ya çalmayın abi kapıyı ya. Çalma ya. Ya bok var bok. Videodayım kardeşim, çıkarken gördün. Ne çalıyorsun kapıyı? Adamı 40 saniye beklettik. Oyundan da soğudum. Ya sinir krizi geçirmemek elde değil ya. Vallahi değil ya. Kaydı da durdurmayı unuttum. Keseceğim orayı. Ya, öf. Güzel gol. 1-0. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya Subhanallah ya. Delireceğim ya, delireceğim. Hiçbir şey ya, hiçbir şey yoluna gitmiyor. Olmuyor abi, olmuyor. Bir de gol yiyelim. Ye ye kale ye. Her boku yiyorsun onu da ye. Adam 50 tane şut çekti lan. Bir insan bu kadar kötü oynayamaz ya. Bu kadar kötü oynadık işte bak. Gerrard ya, Maradona'ya da indirtme birader ya vallahi. Ya hani ayıp olacak ama. Hadi be oğlum, hadi be oğlum, hadi be oğlum. Ya şu pasları yaptırtmayın ya. Bak abi. <laughs> Kriz getireceğim şimdi ya. Bak şimdi. Bak şimdi atıyorum abi bu golü. Atıyorum bu golü. Ya sende be adam, sende ya. Irvin şimdi güzel gördük. Yalnız güzel gördük. Nedved. Hadi Nedved. Ay internet. Ay oy. Ya ne oluyor bu oyuna ya? Abi delireceğim ya. Ya bir tane video, bir tane video ya. Al lan al. Kim alsana. Lan at. Abi delireceğim. <laughs> Abi delireceğim şimdi. Kıracağım telefonu ya. Böyle video olmaz ki. Abi küfretmeyeceğim. Küfretmeyeceğim abi. Küfretmeyeceğim.
Küfretmeyeceğim. Allah belamı versin küfretmeyeceğim. Bas lan. Oğlum oyna. Vurdum. Vurdum, Allah belamı versin vurdum. Çıkmayacağım oğlum. Bu maçtan çıkmayacağım. Hileyi yapacaksın, göreceğiz hepimiz. O hileyi yapacaksın, hepimiz göreceğiz. Bunun bağlantıyla falan alakası yok abi. Hile yapıyor bu adam. Belli. Baksana abi, her topu aldığımda kasıyor. Oy oy. Aşağıda insanlar var, bağırmak istemiyorum. Yeter ya, yeter. Bak gördün değil mi? Gördün. Onun bunun evladını gördünüz. Beni izliyorsa bu adam, bak beni izliyorsa senin anne, senin anneni, senin var ya bak, senin yedi ceddin, hakkım haram zıkkım olsun. Oh. Oh. Rahatladım. Evet, güzel güzel sövdüm arkadaşlar. Bari nasıl sövdüm bir görseniz. Büyük ihtimal biplerim ya da keserim oraları. Oh be. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sakin kalın. Bay bay.